Merhabalar dostlar, on iki Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar, yavaş yavaş olgunlaşmaya başladı eşleşmeler, biliyorsunuz dokuz elli beş son, onu söyleyelim, bunlar dokuz elli beşe göre hala değişebilir. Şimdi arkadaşlar aşağıda katıl butonundan da üye olursanız çok memnun olurum. Özellikle destek üç ve paketi üzerlerine videoları izleme hakkına sahip olacaksınız. Özel videolarıma. Ve hemen başlayalım. Arkadaşlar Ensari şu anda tavan gözüküyor. Pinsu tavan gözüküyor. İha-, İhlas tavan, Tehol tavan, Tera tavan, İ S G S Y tavan, İhlas Gayrimenkul tavan, Söktaş tavan, Onur Yatırım tavan, Cusan tavana yakın gözüküyor arkadaşlar. M S G O da tavana yakın gözüküyor. Peki tabanlara baktığımız zaman Trilç hala taban, Alcatel taban gözüküyor. Artemis taban, Makim taban, Kimmer taban, F dört C taban, Vişne Madencilik taban gözüküyor arkadaşlar. Şu anda genel görüntü bu. Şöyle tabloyu da aşağı doğru kaydırayım. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi aşağıdaki katıl butonundan üye olursanız destek üç ve üzeri paketler arkadaşlar da özel videolarımda izleme şansınıza sahip olabilirsiniz. Biliyorsunuz portföyümüz maşallah, Allah nazardan saklasın. Dün de yüzde doksan üzerinde bir başarı gerçekleştirdi yeni portföyümüz daha birinci gününden. Bakalım nedir ne değildir, borsanın da iki katını kazandırdık. Allah'a emanet olun, görüşürüz arkadaşlar. İyi günler diyorum.